Sen sıkıntı olmaz değil mi?
Hı, yok, sıkıntı olmaz.
Tantuni. Ciğer tantuni.
Ciğer tantuni.
Evet. Sade ciğer mi?
E, sadece ciğer.
Yağ var mı içinde?
Ayçiçek yağı kullanıyorum.
Ha, anladım.
Başka bir şey yok.
Aydın merkezde şey yok ya.
Hmm.
Burada o. İzmir'de orası gene mesafe. Denizli, Aydın, Didim, Nazilli hepsinin arasında bir ortak.
Ciğerimiz. Eskiden döner möner yokken ben hep ben hep bunlardan yerdim.
Ha, bunlar vardı. <laughs>
İnşaatlarda çalışırdık biliyor musun?
He.
Ahmet abi ben gidiyorum.
Güle güle.
Hep bunlardan vardı. Döner çıktı, <laughs> bunların şeyi geçti.
Ben. <laughs> Ya harbi.
Gerçi modası geçmedi de azaldı yani.
Yok, geçmedi ya.
Azaldı ama. Şu biberden de ver ya. Bu biberi seviyorum biberden.
Hani bunu?
Yok, ha koydun mu?
Ha, aynı sene kattım ben.
Ha ha. Tamam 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 tamam. O biberden pek bulunmuyor herhalde ya.
He, jelefon.
Hmm.
Biz kendimiz yapıyoruz.
Ben onu İzmir'de gördüm ilk defa.
Bunu da kendimiz yapıyoruz abi.
Ha, biber şunu mu?
Evet, evet.
Ha, eline sağlık, teşekkür ederim.
İlla sağ ol.